Nasılsın Mehmet abi?
Teşekkür ederim.
İyi mi durum?
Şükür Allah.
Gelecek mi yukarı inşallah?
İnşallah gelir.
Hadi bakalım. Nasip.
Ya nasip dedik ya.
119 metreden mi aldın balığı?
Evet.
Bir ara dipten jigi kaldırmak için dolabın üstüne koydum telefonu. Birazcık beyazlık görüntü olacak veya siyahlık. İdare et artık o kadarını. Seninle dalga geçerken bir tane de bana yapışır mı acaba?
Yapışır yapışır.
Bitirdin aşağıda balığı, ondan sonra yapışır diyorsun.
Balık bitmez ya. Allah'ın izniyle.
Var mı daha?
Var var. Geliyor. Gördük.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Allah bereket versin. Porsiyon.
Allah'ım olmayana da versin.
Amin.
Eline sağlık Mehmet abi. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Işık fazla vuruyor. Kaldırıversen azıcık yukarı balığı bir.
Pense alsam.
Benim şey veren mi? Dur. Kapatıyorum artık bir de ben.
Kapat abi.